Sınavlar yaklaşıyor, hadi sen de durma. Sana ders bolca, ders izleyin komda.
Bu da sana ders olsun.
Merhaba çocuklar. Bugün sizinle Güvenli Hayat ünitesinin 3. videosu ile beraberiz. Haydi bakalım başlayalım. Evet, öncelikle güvenli iletişim kısmında tanıdığımız insanlarla nasıl konuşmalıyız, neler yapmalıyız onlara bakalım. Tanıdığımız birisini gördüğümüzde öncelikle selam verebiliriz ve nasıl olduğunu sorabiliriz. Ve sonrasında bize nasıl olduğumuzu sorduğumuzda iyiyim deyip teşekkür edebiliriz. Bunun gibi kelimelerle tanıdığımız insanlarla iletişim kurabiliriz. Peki siz nasıl iletişim kurardınız tanıdığınız insanlarla? Yorumlara yazmanızı bekliyorum. Şimdi ise gelelim tanımadığımız insanlarla güvenli iletişimi nasıl sağlayabiliriz onları inceleyelim. Tanımadığımız insanlarla bilgilerimizi paylaşmamalıyız. Yani ev adresimizi, telefonumuzu, ailemizle alakalı herhangi bir bilgiyi hiçbir şekilde tanımadığımız bu insanlara vermememiz gerekiyor. Onlarla bu şekilde bilgilerimizi paylaşmayacağız. Ve tanımadığımız birisi onunla gitmemizi isterse kesinlikle reddedeceğiz ve onunla beraber kesinlikle gitmeyeceğiz. Buna lütfen çok dikkat edin çocuklar. Tanımadığımız insanların bize verdiği herhangi bir şeyi almamalıyız. Ne verirse versin hiçbir şekilde hiçbir şeyi almıyorsunuz. Kendinize lütfen çok dikkat edin. Gelelim telefonda ve sosyal ağda güvenlik kısmına. Hepimiz telefon, bilgisayar, tablet gibi birçok teknolojik aleti kullanıyoruz. Bu teknolojik aletleri kullanırken tabii ki insanlarla bir şekilde iletişim halinde olabiliriz. Fakat kimseyle kimlik bilgilerimizi paylaşmayacağız. Bu çok önemli bir kuraldır ve çok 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 üstüne durulması gereken bir durumdur. Kimlik bilgilerinizi hiç kimseye vermeyin ve paylaşmayın. Adresinizi kesinlikle paylaşmayın. Bu da çok önemli bir kuraldır. Aile yaşantınızla ilgili bilgileri paylaşmayın. Ailenizin içinde olan her şey içinde kalsın. Lütfen dışarıya paylaşmayın. Adresinizi gene paylaşmayın dedik ve kimlik bilgilerinizi paylaşmayın. Bunlar telefonda ve sosyal ağda güvenlik konusunda çok önemli kurallardır. Bunlara lütfen dikkat edin çocuklar. Evet, bugünlük dersimiz bu kadar. Diğer dersimizde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.